Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tekrardan eee, ikinci videomu çekiyorum. Yine kardeşimle yarış oyunu oynayacağız. Çok heyecanlı bir yarış oyunu, oyunu olmasını diliyorum. Heyecanlı mısın Yağız?
Evet.
Kim yener Yağız?
Ben yemedim.
Sen yenersin. Göktuğ kim yener?
Hmm, sen.
Ben yenerim. Evet. Şimdi ben de ben diyorum. Devam edelim. Dur. Şimdi Yağız Alp Ya- Göktuğ'un kulağına büyüler fısıldadı. Herhalde ben kazanayım diye.
Hayır.
Bunların hepsi bir oyun. Farkındayım.
Fazla altı çekiyorum.
Allah. Göktuğ tam ortalıyorsun değil mi?
Hı hı.
Tamam, aferin sana. Şu an <laughs> lan şansa bak ya. Çocuğa Allah. <clears throat> Biliyorsunuz ben bu yarış oyunlarında çok iyiyimdir. Tabii nereden bileceksiniz bilmiyorsunuzdur. Ben bu yarış oyunlarında çok iyiyimdir. Bunu saymaz. Bak bazen böyle hatalar olabilir. Herkes yapar böyle hataları. Bunlar affedilebilir hatalar. Şimdi göreceksiniz benim oynayışımı. Yağız Alp bok gibi oynuyor. Pardon. Yağız Alp de çok iyi, çok güzel oynuyor. Görüyorsunuz bakın bak. Bana yapılacak iş mi ya? Bana yapılacak iş mi?
Allah var ya.
Evet, bu belliydi. <laughs> Görüşürüz. Yağız'ı ezdim <laughs> gördüğünüz üzere.
Tersine <laughs>
<laughs> Yağız Alp de bombayı aldı. İşimiz bozuk. Oh shit man. Allah. Oğlum. Sen kimsin lan?
Aa.
Ha? Evet. Yağız'ı yakında patlatacağız. Ecelin geliyor Yağız. Aramızda çok az bir fark var. Hemen önümde. Bir bomba alırsam Yağız'ı ezerim. Hii, ben alamadım lan. Ben niye alamadım o hızda? Neyse. Her yere çarpa çarpa gidiyor Yağız farkındaysanız. Ve Yağız'ı ezmek durumundayım. <laughs> Allah. Lan hızı niye alamadın?
He.
Ne oluyor lan?
Baba.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yarışı birin... Lan ikinci. Gö- Yağız kaşla göz arasında öne geçmiş.
Daha demin geçti.
Çirkef. Al, öne geçerler.
Daha demin geçtim sen konuşuyorsun.
Çirkef Yağız. Daha demin geçmiş ben konuşurken çirkef. Ee, geliştirme alamadı. Şu an çok iyiyim. Birazdan Yağız'ı ezeceğim. Çok az kaldı. Lap iki. İkinci turdayız. İnşallah hızlı alamaz araba. <laughs> Alamadı. Yağız Alp.
Hayır ya.
Yağız Alp.
Efendim.
Sence ezer miyim seni? Hala umudum var diyorsun.
Evet.
Evetmiş. O zaman sen umutlarını sıfıra indirelim. Oradan en soldan git. Tam babasıymış. Şu an aramız çok açıldı. Eğlene eğlene gidiyorum. Çok rahatım. Cidden çok rahatım. Bak oradan geliyor. Gördüm onu. Bot Yağız. Daha çok var. Değil mi Göktuğ?
Hı?
Göktuğ'un dünyada haberi yok. <clears throat> Çok aramız açık ya. Hiç bana yetişemez zaten. Aa, kazalar yapıyor Yağız. Çok hatalar yapıyor.
Abi bir şey oldu.
Ne oldu? Dur. Tamam. Allah! Ya, iyiydi. İki lap yapaydın ya, bu ne? Doğru, ben yaptım.
Ben laf yapmadım ki. Üç laf değil miydi? Evet, üç laf mı? Kendine yıldırım attın he.
Ha, ben de... Doğru.
Kendine attın. Bak ben gelince gitti.
Haklısın. Hep bana oynuyor bu oyun. Şöyle yapacağım bak. Bu bir taktik. Değilmiş. Yetişti bana. Alamadı.
Hayır. Çarpmaya çalıştım.
<laughs> Lan nasıl patlamadı? Patlatmak için vurmuştum.
Bir de onun yarımı var.
Yağız arkandayım. Çok dikkatli ol. Ezmeye geliyorum seni.
Ne?
Ana! Birleştirdi kendini. Çirkef.
Yavaş yavaş gitti.
Çirkef.
Uçmak zorundaydım. Patladım yoksa.
Evet. Her yere çarpma Yağız ya. İnsanlar bot olduğunu düşünecek.
Ya.
Hadi be.
Hayır ya. Her şeye de çarpıyorum ben ya.
Yağız Alp biraz botlaşmış arkadaşlar. Çok eğleniyorum. Çünkü Yağız'ın böyle yıpranışları, haykırışları, yardım isteyişi, yardım arayışları
<laughs> Ya duvara atılmadı.
beni çok duygulandırıyor ve mutlu ediyor <laughs> biraz da. <laughs>
Hayır.
Yağız'ı ezmek çok güzel bir his.
Hayır. Allah al.
Asla yakalamayacağım biliyorsun.
Elma verdim sana. Hayır.
Teşekkür ederim elma için.
Elmamı ye. Yedin. Yedin bana.
Yağız'ı ezdim.
Abi bir şey söyleyeyim mi?
Efendim.
yedi dakikalık video çektik bugün.
Hadi be.
Kaç dakikalık?
yedi.
yedi.
Daha deminkiler beşti.
Evet. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna gelemedik. Neyse ya. Çok sıkıldım da. Lan!
Yes!
Artistim ben tam ben.
Onu yapacağım diye şey yaptın.
Artistlik yaptım ve ezildim, yenildim arkadaşlar.
Artistlik yaptı ve yenildi.
Hadi herkese görüşürüz. Herkese bay bay. Kendinize